bir daha baş yalnızlığı yaşıyorum yeniden. Daha başı yalnızlığı ölümden beter. Hiç kimse aramasa, sormasa beni. Sen gelsen yeter. Huzur ellerinin güzelliğidir. Gözlerin karşımda mutluluk denizi. Her sabah soframızda ekmeğimizi sen bölsen yeter. Yüreğim seninle yaylalar kadar serin. Ne bir çizgi hasret, ne bir nokta gam. Yayla gibi gözlerime her akşam. Sen de olsan yeter. Ben de çaresizlik, sonsuz kördüğüm. Ben de sabır, senden az. Gündüzünden vazgeçtim, düşüm de biraz. Bir yüz görümlülüğü sen olsan yeter. Duymasa da hiç kimse şair gönlümün sende karar kıldığını ve içimin şerha şerha yarıldığını sen bilsen yeter. Bir gün duysan bittiğimi, tükendiğimi. Çıkıp gelsen uzaklardan korkulu ürkek. Bir incecik dal gibi üzerime titreyerek. Eğilsen yeter. Eğilsen yeter.